Sokakta olmayı seviyorum.
Fırsat bulduğum her an sneakerlarım ayağımda.
Sadece parka giderken giydiğim bir şey değil sneaker. Daha çok bir yaşam tarzı gibi.
Akşam sneaker, sabah sneaker. Benim için önemli olan özgürlük ve rahatlık.
Onlarsız bir gün düşünemiyorum. Hem şık hem rahat.
Uzun yürüyüşlerde, arkadaşlarımla buluşmaya giderken ya da sette. Aslında topuklu ayakkabı giymeye mecbur olmadığım her zaman.
Klişelere pek takılmamak lazım. Sneaker beni özgürleştiriyor.
Sneaker bana hız veriyor, beni hafifletiyor.
En çok sneaker'la kendim olabiliyorum. Ben buyum.